Çizgi Roman İnceleme kanalından herkese merhaba. Ben Mehmet Can Ergun ve yepyeni bir inceleme videosuna hoş geldiniz. Kanalıma ilk defa geliyorsanız lütfen abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizler için harika çizgi roman incelemeleri hazırlıyorum. Bu videoda ise ünlü ressam Caravaggio'nun çizgi romanını detaylı bir şekilde inceleyeceğim. Ve hatta diğer videolarda olduğu gibi paket açılışını yapacağız. Tek bir videoda her şeyi halledeceğiz. Caravaggio'nun çizgi romanı Flaneur Yayın Evi'nin basmış olduğu bir kitap. Benim gibi bağımsız çizgi romanları okumayı seviyorsanız zaten Flaneur Yayın Evi'ni çokça duymuşsunuzdur. Kendileri Türkiye'de gerçekten oldukça kaliteli, bağımsız çizgi romanlar basıyor. Caravaggio çizgi romanı da o bağımsızların en yenilerinden bir tanesi. iki bin yirmi bir sonbaharında çıkmış bir çizgi roman ve YouTube'da da sizlere tanıtıp incelemek istedim. O yüzden bu videoyu çekiyorum. Aynı zamanda ilk çıktığında da çok fazla dikkatimi çekmişti ve hatta dayanamayıp Caravaggio çizgi romanının iki yüz bir limitli edisyonunu aldım. Yani bu videoda limitli edisyonda detaylı bir şekilde sizlere göstereceğim. Flaneur'ün kitaplarıyla ilgileniyorsanız eğer kendilerinin bir Shopier dükkanı var. Satın almak isteyenleri de oraya yönlendirebilirim. Birazdan videoda göreceğiniz limitli edisyonu ben ön sipariş yapmıştım. Ön sipariş indirimiyle iki yüz elli liraya geliyordu. Normal ise şu an üç yüz elli lira olarak güncellendi. Bu tarz özel edisyonlar biliyorsunuz birazcık daha pahalı oluyor normal hallerine göre. Fakat dilerseniz sert kapaklı olarak doksan liraya da şu an satışta. Şimdi açılışa geçmeden önce diyecek çok fazla bir şey yok. Caravaggio'nun biyografisini Milo Manara ele alıyor bu çizgi romanda. Kendisi inanılmaz yetenekli bir sanatçı. İşlerini çok fazla beğeniyorum ve yani Caravaggio gibi bir ressamın da biyografisini en iyi şekilde ele aldığına inanıyorum ben Milo Manara'nın. Açılışa geçmek için, okumak için ve sizlerle paylaşmak için sabırsızlanıyorum doğrusu. O yüzden ne diyoruz? Eğer siz de hazırsanız açılıma geçelim. Evet, şimdi sizlerle Caravaggio'yu paketinden çıkaracağız ve bir an önce incelemeye geçeceğiz. Şöyle açmaya başlayalım bakalım. İçeride baloncuklu poşetle korumuş bir şekilde göndermiş Flaneur sağ olsun. Hatta şöyle uçluğuna da ekstra kartonlarla koruma yapmışlar. Kitabın köşeleri zarar görmesin diye. Hoşuma gitti gerçekten. Hani özenle göndermişler. Evet, şöyle açmaya başlayalım bakalım. Oldukça da merak ediyorum edisyonun güzelliğini açıkçası. Şöyle içinde bir kere daha sarılmış bir şekilde geliyor. Hatta şöyle altta bir adet daha çizgi roman göndermişler hediye olarak. Paolo Monteiro'nun Sonsuz Aşk ve Diğer Hikayeler kitabını göndermişler. Bu da Flaneur'ün yeni basmış olduğu bir çizgi romandı. İçinde de iki esere dair ayraç var. Ayraçlar da pek bir hoşuma gitti. Şöyle göstereyim, özellikle Caravaggio'nun ayracı. Çok güzel, çok hoşuma gitti açıkçası. Oldukça zarif ve düşünülmüş bir hediye. Bu çizgi romanı da almayı çok istiyordum. Açıkçası çıkmasını da beklemiyordum. Çok mutlu oldum. Flaneur'e çok teşekkür ediyorum buradan. Bu güzel ve düşünceli hediyeleri için. Şimdi bakalım asıl çizgi romanımız Caravaggio nasıl gelmiş. Burada da hemen limitini gösterelim. iki yüz bir limitli bir baskı, bana yüz kırk birincisi gelmiş. Evet, şimdi sizlerin huzurunuzda paketi açmaya başlıyorum. Doğrusu açmaya kıyamadım ilk başta. Çok güzel gözüküyordu. Paketlenmesi de muhteşem ayrıca. Şimdi ise Karşınızda Caravaggio'nun çizgi romanı ve iki yüz bir limitli özel edisyonu hali ile dokusu gerçekten çok güzel olmuş. Hem bu kısmın hem de bu kısmın alt kısımda Flaneur'un e, ismi ve üst kısımda da Manara ile Caravaggio'nun imzası var. Özel bir şekilde böyle bir altın görünümlü halde basılmış. Burada ise çizgi romanın asıl kapağının hali var. Şunu söyleyebilirim, bir tık daha ortalanabilirmiş resim. E, dikkatimi o çekti ama onun dışında herhangi bir sorun yok. Fotoğraf kalitesi, baskı kalitesi oldukça güzel gözüküyor. Hemen şöyle yandan da göstereyim. Gerçekten özellikle şuradaki dediğim gibi baskı ışık altında oldukça güzel gözüküyor. Gördüğünüz gibi kondisyona hiç bakmadım bile zaten. Kusursuz bir şekilde paketlenip kargolanıp gönderilmiş. Flaneur'e bu hassasiyeti için çok teşekkür ediyorum. Evet, şimdi çizgi roman içinden sayfalar göstermek için sabırsızım. Bakalım içinde bize neler bekliyor. Parlak kuşe kağıda basılmış bir çizgi roman. Şöyle bakalım. Şöyle içinde de aynı zamanda limitli edisyona ait bir sertifika geliyor. Açıkçası oldukça güzel ve e, hoş hissettirdiğini söyleyebilirim. Aynı şekilde burada da Flaneur'un logosunun olduğu bir damga kullanılmış. Sağ alt köşede. İşte limitli baskı dediğimiz budur. Gerçekten o farklılığı size ilk başta hissettiriyor. Burada bir ön sözümüz var. Ondan sonrasında ise Milo Manara'nın harika çizimleriyle Caravaggio çizgi romanı başlıyor. Hemen şöyle içinden birkaç sayfa göstermek istiyorum. Sanatsal açıdan inanılmaz doyuracağını düşünüyorum beni çizgi romanın. Hikaye açısından da beklentim çok yüksek. Dediğim gibi Milo Manara harika bir sanatçı. Caravaggio çizgi romanda da harika işler başardığına eminim. O şekilde de gözüküyor şu an e, ilk sayfalarda. Aynı zamanda kitabın ciltlenme şekli de oldukça sağlam gözüküyor diyebilirim. Gayet güzel ciltlenmiş bir çizgi roman. Şöyle hızlıca geçelim bakalım. Toplamda ise yüz on altı sayfalık bir çizgi roman. Limitli edisyona ben hayran kaldım. Şöyle içinde hatta kendi ayrıcı da var. Oldukça güzel. Yani diyecek çok fazla bir şey bulamıyorum. Şöyle sertifikasını da gösterelim. Evet, ilk görüşlerimi böylece aktarmış oldum. Şunu söyleyebilirim. Ön sipariş yaptığım için mutluyum açıkçası. Fiyatını hak eden bir baskı olmuş. Onu ilk bakışta söyleyebiliyorum. Tekrarlamak gerekirse limitli edisyonun hakkını veren bir baskı olmuş. Yani baskı konusunda gerçekten övgüyü hak eden bir eser olmuş. Evet, şimdi paket açılımını yaptık. Flaneur'a tekrardan teşekkür ediyorum. Sizin de siparişleriniz bu şekilde gördüğünüz gibi oldukça sağlam ve güvenli bir şekilde ulaştırılıyor. Böyle koleksiyonluk işlerde ekstra önem verilmesi gerektiğini hepimiz biliyoruz. Bu video için konuşmak gerekirse oldukça verilmiş zaten. Caravaggio'yu okumak için sabırsızlanıyorum. Şimdi sizden küçük bir ara istiyorum. Sırada ise çizgi romanın incelemesini yapacağım. Birkaç saniye sonra görüşmek üzere.
Evet, şimdi inceleme kısmıyla devam ediyorum. Caravaggio'yu okuyup geldim. Şu anki hedefim Caravaggio'yu daha fazla Türk okura ulaştırmak. Bunu hedefliyorum bu videoda. Çünkü Caravaggio hikayesinin Milo Manara sayesinde harika bir hikayesi var. Çok sürükleyici bir çizgi roman ve tam anlamıyla bir başyapıt olmuş. Son zamanlarda okuduğum en başarılı ve en güzel çizgi romanlardan bir tanesiydi. Yani okuduktan sonra düşündüm, bunu size nasıl anlatabilirim? Nasıl bunu yani kelimeler yetecek bir şekilde inceleyebilirim? Pek fazla cevap bulamadım gerçekten. Kelimeler yetmiyor bu Caravaggio çizgi romanı övmeye ama bir şekilde sizlere anlatacağım. Bu videoda spoilerlı herhangi bir şey olmayacak. Zaten spoiler demek ne kadar doğru bilmiyorum. Bir sanatçının hayatı. Ama yani yine de tabii sonunu vesaire bilmeseniz çok daha iyi. Sonuçta okurken çoğunuzun bilmediği bir şey olacak. Hani Caravaggio'nun hayatını tamam belki detaylı bilenler vardır. Ona bir şey diyemeyeceğim ama benim Caravaggio'ya dair bilgim çok böyle yüzeysel. İşte birkaç eserine dair bilgim vardı. O kadardı ama çizgi romanı okuduktan sonra kesinlikle hayatına dair çok daha fazla bilgi sahibi oldum ve bilmediğim eserlerini de bu çizgi romanda gördüm. O yüzden yani bana katkısı gerçekten oldu. Daha önce bunu mutlaka söylemişimdir. Bir çizgi romanı güzel yapan şey sizi etkileyebilmesi, size bir kişi ya da bir konu hakkında daha fazla bilgi sahibi etmesi ve o çizgi romanı okuduktan sonra okumadan önceki halinizden daha farklı hissediyorsanız bana göre o çizgi roman başarılıdır. Caravaggio da kesinlikle benim başarılı olarak etiketlendirdiğim bir çizgi roman oldu. Şimdi ilk olarak özel edisyondan tekrar bahsedeyim. Okurken çok keyif aldım. Normal sert kapaklıyla maalesef karşılaştıramıyorum şu an elimde olmadığı için. Ama ben limited edisyon aldığıma gerçekten memnun oldum. En küçük bir pişmanlığım yok. Hikaye de bu kadar güzel olduğu için. Caravaggio'nun limited edisyonunu iyi ki ön sipariş yapmışım zamanında yani. Doğru bir hareket olmuş, bunu söyleyebilirim. Okurken çok keyifliydi okuması. Özellikle kağıt kalitesi, baskı kalitesi bunlar oldukça güzeldi. Okurken ekstra keyif almamı sağladı. Peki şimdi uyarlamasından bahsedelim. Milo Manara Caravaggio'nun hayatını çizgi romana nasıl uyarlamış? Tahmin edemeyeceğiniz kadar güzel. bin altı yüzlü yıllardaki o şehirleri bir çizgi romana bu kadar güzel yansıtabilmek, bu kadar başarılı anlatabilmek her sanatçının yapabileceği bir şey değil. Milo Manara zaten yaptığı işte bence en iyilerinden bir tanesi. Yani şöyle söyleyeyim, çizimlerini geçtim. Caravaggio'nun hikayesine bakarsak mesela dediğim gibi ben Caravaggio'nun hayatına dair çok fazla bilgi sahibi değildim. Ama Milo Manara o kadar güzel uyarlayıp bu çizgi romana yerleştirmiş ki ben rahatça okuyup anlayabildim ve keyif alabildim. O yüzden demek istediğim, ilgisi olan herkesi bu çizgi romanı, Caravaggio çizgi romanını okumaya davet ediyorum. Fakat küçük yaşlı okurlar sizlere önermek istemiyorum. Çünkü olumsuz örnek oluşturabilecek davranışlar var. Özellikle de biliyorum ki yaşlar küçük olunca aileler bu konuda birazcık hassas oluyor. O yüzden bunu da belirtmem lazım. Ama onun dışında büyük yaşlı okurlara kesinlikle dediğim gibi tavsiye ediyorum. yüz on dört sayfalık bir eser. Orijinallerinde iki cilt olarak yayınlanmış. Fakat Flaneur ise tek bir ciltte o iki çizgi romanı da birleştirmiş. Yani tamamen böyle tek kitaplık okuyabileceğiniz bir hikaye haline gelmiş. Milo Manara'yı daha fazla övmeyi istiyorum açıkçası bu videoda. Caravaggio'nun çizimlerini çok fazla sevdim çünkü Milo Manara insan anatomisinden ve özellikle kadın vücudundan inanılmaz anlıyor. Neyi, nerede ve nasıl çizmesi gerektiğini tam anlamıyla biliyor ve bu Caravaggio çizgi romanda da bunun en güzel örnekleri var. Zaten video boyunca uygun bulduğum çizimleri zaman zaman görüyor olacaksınız ekranda. İnsanları kusursuz çiziyor. Özellikle mimiklerini.
Vücutlarını geçtim, mimikler çok önemli. Hikayede adı geçen insanların mimikleri o kadar başarılı çizilmiş ki ne hissettiklerini sonuna kadar anlayabiliyorsunuz. Yani orada paneldeki yazılar olmasa bile sadece o Milo Manara'nın efsane çizimlerinden bile bir hikaye çıkarabilirsiniz ortaya. Belki abarttığımı düşünüyor olabilirsiniz ama ben hiç abarttığımı düşünmüyorum. Umarım ki okumaya fırsatınız olur ve görüşlerimi desteklersiniz. Sizin de yorumlarınızı duymayı çok isterim açıkçası bu konuda. Şimdi formalitedendir. Ben birazcık hikayeden bahsetmek istiyorum. Hikayenin ilk kısımlarından bahsedeceğim. Sonuyla veya ilgili bir şey söylemeyeceğim. Belki olursa ileride hikayesine dair başlı başına bir video atmayı isterim. Yani o kadar sevdim, öyle söyleyeyim. Bu video hikaye açısından birazcık yüzeysel olacak. Şimdi başlayalım. bin beş yüz doksan iki yılının yaz aylarının son günündeyiz. O sırada köprüye yaklaşmakta olan öküzünü süren bir köylü ve arkasına yardım ettiği Caravaggio barajdan geçmeye çalışırlar. Arkalarından ise çok daha hızlı bir şekilde bir at arabası gelir ve köprüye doğru bir yarış başlar çünkü oradaki gardiyanlar sadece bir kişi geçireceklerdir o gün. Köylünün işi zor gibi gözükse de oraya benzer zamanlarda varırlar ve tabii ki de kimin geçeceğine dair bir kavga gürültü başlar. İki tarafta köprüden geçmek için sebeplerini sunsalar da at arabasından inen güzel hanımefendi cazibesini kullanıp kendini geçirmeye çalışır. Fakat nafile. O gün o barajdan geçebilen tek kişi Caravaggio ve yanındaki köylü olur ve böylece köylü ile Caravaggio birkaç saat sonra Roma'ya, Porta Nuova'ya varır. Caravaggio Roma'yı ilk gördüğünde adeta bayılır fakat oldukça açtır ve burada sofrasını açacak birini bulmak çok zor derken Roma'nın sokaklarında bir imdat çağrısı duyar ve hemen oraya yetişir Caravaggio. İki tane aşağılık tip orada yaşlı adamı döverken Caravaggio hemen yetişir. Caravaggio serserileri savuşturur ve yaşlı adam Caravaggio'nun ismini öğrendikten sonra onu bir hana götürür ve Caravaggio hayatı boyunca önemli yere sahip olacak kişilerle işte bu handa tanışır. Fakat daha sonrasında hanın üst katında eğlenceyi abartan bir grup tarafından başından aşağı şarap dökülür. Caravaggio da bu duruma pek fazla sakin kalamaz ve o grupla bir tartışmaya başlar ve Roma'daki hayatı boyunca da başına gelecek talihsizliklerden ilki yaşanmış olur. Caravaggio'nun oldukça belayı çeken bir mizacı var ve artık kalacak bir yere ihtiyacı var. Handa tanıştığı Mario Minniti, Caravaggio'yu ustası Antiveduto Grammatica'nın atölyesine davet eder ve kalabilecek bir yer sunar. Ve işte o atölyede Caravaggio Roma'da kaldığı ilk gece muhteşem bir tuval yapar. Sabah olduğunda usta Grammatica atölyedeki tabloyu Caravaggio'nun yaptığını öğrenince adeta gözlerine inanamaz, bayılır ve Caravaggio'nun kaderinin çok daha büyük işler başarmak olduğuna inanır ve sırf bu sebepten kendi atölyesine bile kabul etmez, daha büyük bir atölyede çalışmasını söyler. Daha sonrasında Caravaggio'yu Cavaliere Di Arpino'nun atölyesine getirirler fakat Di Arpino Grammatica ustaya göre çok daha aksi bir isim. Oradaki atölyede Caravaggio'ya yeteneğinin çok daha altında işler verilse de Caravaggio bir şekilde kendini göstermeyi başaracak. Fakat az önce de dediğim gibi Caravaggio'nun mizacı belayı çeken türde ve Roma'da bulunduğu süreçte de sürekli belayı çeken birisi olarak davranacak ve her ne kadar sanatını göstermeye çalışsa da onu sürekli engellemeye çalışanlar olacak. İşte biz de Caravaggio'nun bu sürükleyici hayatını çizgi roman olarak okuma fırsatı yakaladık. Hikayenin ilk birkaç sayfasından bahsettim. Dediğim gibi henüz çoğu kişinin okumadığını varsaydığım için hikayeyi burada kesmek istiyorum. Devamında gerçekten ilginç olaylar, hiç beklemeyeceğiniz şeyler oluyor. Bunları daha ileride bir video yaparsam eğer orada detaylı bir şekilde konuşmayı çok istiyorum. Şimdi biraz daha Manara'nın işlerinden bahsetmek istiyorum. Çizgi roman boyunca çok fazla sayfada, çok fazla panelde gördüğünüz gibi mekanları geniş açıdan çok detaylı bir şekilde çizmiş.
Ve tabi renklerden de bahsetmek lazım. Milo Manara ile Simona gerçekten harika bir iş çıkarmış. Yani renklerin de ne kadar kusursuz olduğunu, ışık açılarının veya tonların ne kadar başarılı olduğunu zaten panellerden çok rahat bir şekilde görebiliyorsunuz. Dediğim gibi bu özellikle geniş açılı panellerin o şehir görüntüsünü çok iyi yansıttığını düşünüyorum ve bu panelleri ben çok keyif alarak okudum. Bazen okurken durdum, ekstra olarak panelleri inceledim. Aynı zamanda Caravaggio'nun eserlerini de çizgi romana yerleştiriş biçimi harika denecek türden. Şimdi genel olarak toparlamak gerekirse müthiş bir çizgi roman olduğunu düşünüyorum. on üzerinden on puanı hak eden bir türden. Kesinlikle de okuduğum en iyi sanat kitaplarından birisi olarak kalacak Caravaggio çizgi romanı. Flaneur Books'a da ayrıca teşekkür etmek lazım. Böyle bir eseri gerçekten Türkçe'ye çevirdikleri için ben ayrıca mutlu oldum. Ve sizin de Caravaggio çizgi romanı alıp desteklemenizi kesinlikle çok isterim. Tekrarlıyorum, umarım okumaya fırsatınız olur. Sonuna kadar okumanızı tavsiye ettiğim bir çizgi roman. Yavaştan da bir videonun sonuna geliyoruz. Video ve Caravaggio hakkındaki düşüncelerinizi çok merak ediyorum. Yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Caravaggio gibi daha farklı türdeki çizgi romanların incelemesi için de kanalıma abone olmayı unutmayın. Bundan sonra çok daha güzel, çok daha farklı çizgi romanların incelemesi sizlerle olacak. Bu videoluk benden bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.